Merhaba arkadaşlar. Ev Kuşları kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere dişi muhabbet kuşlarının yumurtlama belirtileri hakkında bilgiler vereceğiz. Yumurtlama belirtilerine geçmeden önce dişi muhabbet kuşlarının yaptığı kızgınlık yumurtasından bahsedelim. Evde uzun süre tek dişi muhabbet kuşu besliyorsanız doğaları gereği üreme isteğini belirtmek için kafes içine ve tabanına yumurtladıkları görülür. Kızgınlık döneminde dişi kuşun cere renginin kahverengi veya koyu kahve olduğu görülür. Kızgınlık döneminde yumurtalar boştur. Çoğu zaman dişi muhabbet kuşunun bu yumurtaları kırdığını görebilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken dişi muhabbet kuşunuza damızlık erkek almaktır. Takım muhabbet kuşlarınız varsa çiftleştikten sonra dişi muhabbet kuşunuzun fiziksel ve psikolojik olarak yaptığı bazı davranışlar yumurtlama belirtisidir. Öncelikle dişi muhabbet kuşunun fiziksel yaptığı davranışlara bakalım. Yumurtlama döneminde dişi muhabbet kuşunun iştahı açılır. Daha sık yem yediği görülür. Buna bağlı olarak da daha sık dışkıladığı ve dışkı boyutunun her zamankinden daha büyük olduğu görülür. Nedeni ise yuvalığı kirletmemek için dışkısını biriktirir ve yuva dışına bırakır. Diğer bir belirti kemirme isteğidir. Dişi muhabbet kuşunun kafes tellerini, mama kabını ve yuvalık girişini kemirdiğini görebilirsiniz. Dişi muhabbet kuşunun yumurtlama döneminde yumurta kabuğunu oluşturacak minerallere ihtiyacı vardır. Sık olarak kalamar kemiği, mineral blok, kireç taşı tüketerek kalsiyum ihtiyacını karşılar. Bu davranışı da yumurtlama belirtisidir. Yumurtlamanın diğer bir belirtisi dişi muhabbet kuşunun dışkılık bölgesinin şişkin olması ve bu şişkinlikten dolayı çevresindeki tüylerinin seyrek görünmesidir. Fiziksel diğer bir belirti ise kuyrukta aşağı doğru eğilme ve biraz aşağı düşen kanatlardır. Psikolojik davranışlarına baktığımızda ise sürekli hareket eden ve oyun oynayan dişi muhabbet kuşunun bu dönemde ilgisiz ve halsiz olduğu görülebilir. Stres ve hırçınlıktan dolayı agresif hareketler sergiler. Kafes içinde erkek kuşa saldırgan davranışlar sergiler. Daha önce sizi ısırmayan dişi kuşun bu dönemde ısırdığını görebilirsiniz.
Eğer kuşunuz yumurtladı ise yumurtalarının takibini bizim dişi kuşumuz Fıstık'ta yaptığımız gibi yapabilirsiniz. Dişi muhabbet kuşumuz Fıstık ilk yumurtasını 7 Mart'ta yumurtladı. İkinci yumurtasını 9 Mart'ta, üçüncü yumurtasını 11 Mart'ta ve dördüncü yumurtasını 13 Mart'ta yumurtladı. Kuşları rahatsız etmeden yumurtaları daha iyi takip etmek için her yumurtayı bir renk ile işaretleyerek tarih belirledik. Bu şekilde yumurtaların dolu veya boş olduğunu ve yumurtaların yumurtalardan çıkma günlerini hesaplayabileceğiz. Yumurtlama döneminde kalamar kemiği, mineral blok mutlaka olmalı ve kuşlarınıza düzenli olarak mama vermelisiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sormak istediklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca henüz abone olmayanlar abone olduklarında bizleri çok mutlu edecekler. Hoşça kalın, kuşlarınızla mutlu kalın.